Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Nil?
Spider.
Aferin. Ben şu an giremiyorum. Bir kere girdim. Sonra öldüm. O yüzden izleyebiliyorum sadece. Şimdi Nil, ben seni izliyorum. Şimdi Nil, sen kapıdan giriyorsun.
Ben de varım.
Geldin mi bizden, girdin mi?
Evet arkadaşlar, şimdi Spider oynuyorum.
Helen de geldi arkadaşlar. Şimdi ben ikinizi izleyeceğim. Biraz Nil'i, biraz da seni. Şu an Nil'i izliyorum.
Güzel oynuyor muyum?
Evet. The Spider geliyor.
Öldüm. Bilerek öldüm ki.
<laughs> Yo, bilerek ölmedin. Spider geldi.
Çok korkunç.
Evet. Hiç korkunç değil ama neyse.
Defol. Defol, sen öldün mü?
Helen, bizden girdin mi?
Ben ev içine giremiyorum ki.
Nasıl? Sen bizden girmemişsin ki.
Nasıl yani?
E bizden girmemişsin işte bildiğin.
Defol, senin kaç tane paran var Spider'da?
Ee, yüz elli beş.
Maşallah, benim daha altı param var ya, altı.
Aha!
altmış param oldu şimdi.
Güzel.
Maşallah, sen çok zenginsin Spider.
Evet, bayağıdır oynuyorum çünkü Spider'a. Helal, sen girmemişsin bizden.
Abuzittin kıllı bacak.
Ne diyor Nil?
Abuzittin
<laughs>
dererim. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı.
Arkadaşlar, Niloş biraz kafayı şişirmiş.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak.
Nil ne diyorsun? Allah'ım yarabbim.
Abuzittin kıllı bacak. Poposunu sallar.
Ya ne diyorsun? Hala gülüyor ya.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin.
Allah'ım yarabbim.
Defol, sana mesaj yazacağım.
Aa, örümcek geliyor. Hı?
Mesaj yazacağım.
Za. Ne yazacaksın?
Özel bir şey.
Nereden?
Oku chatten.
Bakıyorum. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin. Neyse.
Ya Defo, sen oyunda mısın şu an?
Ne Nil'e şey yapacağım. Nil, çete attığım şeye baksana, o tam sensin. Nil, tam bu sensin. Bak chat'e attığım şey bu sensin. Oyna diyelim, hadi girin.
Şu an hala Helen gelmedi. Hadi Nil gir.
Dur girdim.
Oynaya bastın mı?
Mesaj yazdım.
Aa Nil çok ayıp.
Sensin çünkü.
Ayıp ayıp.
Sen sen de sen de bana uzaylı uzaylı.
Deniz de geldi, Cemre de geldi.
Yo.
Evet geldiler benden. Girdiler benden. Neyse. Hadi gel.
Hadi.
Gel kuzum gel. Gel.
Gel bir.
Gel. Gel. Gel bana gel. Bana gelmeyecek. Çünkü ilk bana baktı. O yüzden gelmeyecek kesin.
Hayır ona girecek.
Deniz de geldi. Haydi bakalım. <coughs> Atlamak için oy göndersene.
Dur. Ben en son gönderiyorum.
Şu an dört oldu. İki tane oy kaldı.
Ben beş, ben altıyı veriyorum.
Ne altısı Nil, ne diyorsun?
Altıncı oy ben veriyorum yani son.
Ama şu an dört dört. iki oy kaldı. Yani iki oyunda verilmesi lazım. Allah'ım yarabbim.
Sana bir şey yazdım.
Ne yazdım bakayım. Abuzittin sensin. Sana çekmiş.
Siz neredesiniz?
Bu arada arkadaşlar shortslarda.
E biz Allah yardım.
Bugün benim en kötü günüm. Nil bugün benim en kötü günüm değil mi?
Evet.
Biliyor musun ne aldığını?
Evet.
Evet biliyorsun. Ve çok kötü. Birinci sınıfları yani benden küçük kişiler artık hiç sevmeyeceğim. Olayı shortslardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben shortslarda söyledim.
Hadi gelin. Benimle gelin.
Niloş senden kaçacağım ben.
Defol. Bak küserim.
Yani Nil her şey küse. Allah Allah. Dur çarkı aldım. Buna ne yapabilirim Nil?
Gıcık. Gıcık.
Sana çekmişim.
Manyak.
Sana da çekmişim. Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Spider geliyor. Spider geliyor.
Deniz geliyor, ben saklanacak çok güzel bir yer biliyorum. Ben benim yanıma kesin gel, kesinlikle gelme.
Defol beni bekle lütfen.
Defol bura mı?
Hayır gelme.
Defol. Derim bak.
Niloş. Ama benim saklanacak yerim var, gelemezsin.
Mısın? Şuradan. Hayır. Hayır. Spider orada. Spider orada.
Arkadaşlar burayı kimse bulamaz. Ve bunu aldım. Buna ne yapabilirim? Hiçbir şey. Saklan saklan. <gasps> Kapıyı açtı birisi.
Defol neredesin ya?
Anne git ya.
Defol.
Ne?
Manyak.
Ya açma şu kapıyı ya.
Gördüm.
Şurada saklanıyoruz. Geliyor. Aa, geldi.
Deren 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 deren.
Ben yavaştan şöyle kaçayım.
Defol çok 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 nankörsün.
Öldün Nil. Ben, ben de öleceğim şimdi. Aa öldüm. Aa kaçtım.
Defol benim seksen beş coin'im falan oldu.
Oh. Öleceğim ya. Öldüm işte. Şimdi yorumlara bakıyoruz.
Kız.
Nil ara beni yazmış Helen. Aa kaçmışım. Aa.
Hayır dinle yazdı.
Öleceğim şimdi. Çok az kaldı. Cemre kaç. Ben öleceğim şimdi.
Öldü.
Ha şuraya. Yok. Yanlış yer. Aa, kaç kaç kaç. When I am uh, running in the time, we got the no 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 no. Şimdi arkadaşlar ben saklanacak çok güzel bir yer daha biliyorum. Buraya Spider kesinlikle gelmez. Şimdi şurada bekleyeceğiz. Aa, Cemre orada <laughs> can çekiştiriyor.
Cemre'nin numarası biliyor musun?
Ha?
Cemre'nin numarası biliyor musun?
Bilmiyorum. Ha biliyorum biliyorum ama yani ben bak buraya gelemez işte. Buraya Spider asla gelemez. Za za.
Buradasın değil mi?
Efendim?
Cemre'nin yanındasın.
Evet de Cemre sana diyor ki ara beni diyor. Ben ekleyeyim şuraya. Bir dakika ben buradan ekliyorum. Sen aramana gerek yok. Bende numarası var.
Siz neredesiniz?
When I am running in the... Sen geldin mi bizden? Hayır, sen oyunda değilsin ki şu an bizde.
Yo, oyundayım.
Yo ama bizim oyunumuzda değilsin.
Spiderman.
Sen başka bir serverdasın. Nil numaran ne?
Merhaba.
Cemre de geldi arkadaşlar. Cemre ben video çekiyorum.
Ha tamam okey.
Ee, buraya Spider asla gelemez.
Ben Çünkü bence de sonra
When I am running in the time we gotta... Aa Cemre nereye gitti?
Ben de ben de
Yanlış.
Defon, Cemo bir şey diyeceğim.
Ne?
Ha. Benim yarın geliyor.
Ne?
Ya yarın insan geliyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yarın hazine avı gibi bir şey var arkadaşlar. Her herkes okulda sarı giyinecek ama ben hala hazine avı bir kere olmuştu ama böyle ne kazanacağız işte onu bilmiyorum ben hiç.
Aa, evet bir tane bir kere olmuştu.
Umarım
Turuncu giymiştik galiba.
Ama şimdi de sarı giyineceğiz. Galiba biz şu an sarı takım olduk. Eskiden turuncu takımdık, şimdi de sarı takım olduk.
Evet. Defne'nin komiklikleri.
Cemo, birlikte şarkı söyleyelim mi?
C e, arkadaşlar e, bugün Cemre ile şarkımı biz şarkı yazdık Kıkırdak adlı.
Hayır.
Onu bugün short ya shorts'umuzda göstereceğiz, tamam mı?
Hayır ya. Evet, hayır arkadaşlar göstermeyeceğiz.
Cemo!
Siz Defne'ye bakmayın ya. Kıkırdak neymiş ya?
Ya ama Kıkırdak diye bir şarkı yazdım arkadaşlar.
Şarkı yazmadık.
Cemo!
Hiç kimseden çalmadım gerçekten.
Cemo!
Evet evet yazmışızdır. Aynen yazdık.
Cemo!
Evet arkadaşlar. Ee, siz yok yazmadık.
Ya Cemre uydurma yazdık.
Cemo!
Yazmadık kanka. <laughs> Yazmadık.
Cemo!
Ne?
Hadi hey taksici yapalım.
Ya hayır.
Hey, evet.
Arkadaşlar bunlar beni rezil ediyor. Oynanabilirsiniz.
Defol, hey taksici yapalım hadi.
Hayır.
Arkadaşlar rezil olmamı istemiyorsanız kanalıma abone olun.
Kıkırdak, kıkırdak, kıkırdak.
Nil ne diyorsun ya? Bakın arkadaşlar size özetini geçiyorum. Kıkırdak demek gülen kişiler demek. Biz e, bir ara Cemre ile konuşuyorduk. Sonra ben ona kıkırdak diyordum. Sonra o da dedi ki birlikte Kıkırdak adlı şarkı yazalım dedi.
Ya Defne.
Ben de tamam dedim.
Yok öyle bir şey demedim.
Yo uydurma dedim.
Gerçekten demedim ya. Yok demedim.
Neyse.
Vallahi demedim.
Neyse arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.